Daha evvel merhum Süleyman Demirel de bu mülahaza ile teşvik etmiştik. Merhum Turgut Özal'a da teşvikte bulunmuştuk. Arkadaşlara tavsiye ettim. Demokrasi adına önemli bir adım olduğundan dolayı demokrasi, insan hakları, Avrupa Birliği falan deyince ben de destekleyin falan dedim. Benimle parti kurmak için düşüncemi almak üzere görüşmeye geldiğinde asansörle aşağıya inerken daha o zaman yanındaki arkadaşa diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım. Yanındaki arkadaşa diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım. Yani bir yakınlık olup olmadığını bu mülahazalarla bence değerlendirmede yarar var. Ama demokrasi, insan hakları, Avrupa Birliği, NATO filan dediğinden dolayı antiparantez bir şey daha arz edeyim ben. O da adımı söylemeden Pensilvanya'ya teşekkür ederim dedi. Pensilvanya oldu benim adım. Adımı bir kere andığını hatırlamıyorum.